Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Daha Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkmışız. Savaşın izleri var üzerimizde. Gerçekten yokluğun, yoksulluğun kol gezdiği bir dönem. Gecenin ikisi, kış mevsimi Aralık ayının sonu. Yer Erzincan. Herkes derin uykuda. Bir an sarsılıyor arz. Tam sekiz şiddetinde. Ve tam elli yedi saniye. Ve dikkat buyurun. O günkü nüfusu yirmi bin olan Erzincan sabaha uyandığında nüfusu on bin kalmıştır. Yüz bin binadan fazla yıkılmıştır. Ve Erzincan depreminde çevre köylerle birlikte otuz bin can vefat etmiştir. Ve yüz binden fazla insan yaralanmıştır. İşte o sıkıntılı günde Ankara iki gün sonra duyacak. Zira bütün iletişim hatları kopmuştur. İki gün sonra ancak haber ulaşmıştır. İşte o sıkıntılı dönemde Erzincan Cumhuriyet Savcısı cezaevine gider. Cezaevindeki mahkumları toplar. Onlara der ki, sıkıntılı bir gün, ihtiyaç duyulan bir gün, yaraları saracağımız bir gün, ben sizden bir şey istiyorum. Şimdi cezaevinin kapılarını açacağım. Gidin arama ve kurtarma çalışmalarına katılın. Ama işiniz bittikten sonra tekrar geri gelin. Bu mahkumlar içerisinde katili var, hırsızı var, eşkıyası var, şusu var, busu var vesaire. Ama sonuç olarak karar verilir. Çünkü bir can daha kurtarabilir miyiz endişesi vardır. Cezaevinin kapıları açılır. Bütün mahkumlar dışarıya çıkar. Ve günlerce o yıkıntılar arasında kış mevsimi, yağan lapa lapa kar, açlık, yokluk, yoksulluk diz boyu. Canhıraşana çalışırlar. Kurtarma, enkaz çalışmalar nihayetinde iş bittikten sonra bütün mahkumlar tekrar cezaevine dönmüştür. Sayım yapılır, tek bir mahkum dahi eksik değildir. Vicdanların harap olmadığı dönemdir o dönem. Vicdanların ayakta durduğu dönemdir o dönem. Peki şimdiki vicdanlar, İzmir'de deprem oluyor. Ertesi gün kiralara yüzde yirmi zam yapılıyor. Benim ülkemde bir hastalık oluyor. Ertesi gün bakıyorsun, temizlik efendim malzemelerine, maskeye, kolonyasına vesaire yüzde beş yüz zam yapılıyor. Asıl vicdansızlık, asıl deprem demek ki yüreklerde oluşmuş. İzmir'de, şurada buradaki depremlerde yaralar sarılır. Ama vicdansız yarayı nasıl saracaksın? Yıkılan vicdanı nasıl tamir edeceksin? Yıkılan vicdanı nasıl yeniden inşa edeceksin? Onun için bizi biz yapan değerlerin başında vicdanımız gelirdi. Biz hiç kimsenin acısını haşa kanatmazdık. Hiç kimsenin acısından nemalanmazdık. Hiç kimsenin acısını öteleyemezdik. Acımız bizim acımız derdik. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam meselül müminin buyurur. Müminlerin misali, müminlerin duruşu, Müslümanların hali var ya, meselül ceset buyurur. Bir vücuda benzer der Hazreti Muhammed Mustafa. Bir vücutta baş ağrırsa, diş ağrırsa, mide ağrırsa diğer azalar duymamazlık yapamaz. Hepsi seferber halinde, hepsi ayaktadır, hepsi uykusuzdur vesaire. Eğer kanayan bir yara görürsem o yara benim yaramdır. O acı benim acımdır. İşte biz gah oturduk, gah kalktık. O yıkıntılar içerisinde adeta kurtarma ekipleri misali bizler de burada dualarımızla, yüreğimizle, işte biz de o dört yaşındaki yavrumuz o enkazlar altında çiçek misali açarken Allah şahidimdir ki gözleri, gözyaşımı tutamamıştım. Neden? Çünkü bir can. Peki ne diyecektim? Elbette Allahu Ekber diyecektim. Ama maalesef birileri efendi zannettim ki zannetmişler ki IŞİD gelmiş. Yahu kimdir bu IŞİD? Mossad'ın, Amerika'nın icat ettiği bir örgüttür. Bana ne onlardan? Birileri bu çir- çirkin ağızlarına benim itikatıma ait bir lafzı ağızlarına aldılar diye ben şimdi bu lafızdan mı vazgeçeceğim? Elbette Allahu Ekber diyeceğim. Çünkü Allah en büyüktür. İşte böyle diyenlere Yüce Yaradan şöyle buyuruyor. Mâleküm lâ tercûne lillahi ve kâra. Mâleküm, ne oluyor size?
Haşa derken sizi kastetmiyorum. Yani Allahu Ekber lafzından rahatsız olan tipler, meleküm diyor Allah. La tercune lillahi ve kara. Büyüklüğü Allah'a yakıştıramıyor musunuz? Allah'tan daha büyük mü var? Aslında bu ifade Nuh Aleyhisselam'ın ifadesidir. Nuh Aleyhisselam kavmine diyordu ki, bakın gökten yağmur indirip de şu arzda sizin için nebatatı, bitkiyi, meyveyi, sebzeyi bitiren Allah'tır. Size rızık veren Allah'tır. Sizi her türlü afatlardan koruyan Allah'tır. Görüp gözeten Allah'tır. Mâlekum lâ tercû vakâra. Size ne oluyor ki büyüklüğü Allah'a yakıştıramıyorsunuz? Ne oluyor ki Allah'ın büyüklüğü karşısında rahatsız oluyorsunuz? Size ne oluyor ki o yıkıntılar altında bir çiçeğin kurtarmasına vesile olan o kocaman yürekli insanların sevinçlerini ishar ederken, sevinçlerini ortaya koyarken Allahu Ekber dediklerinde neden Allah'ın büyüklüğünden rahatsız oluyorsunuz? Neden, neden? Siz rahatsız olsanız da olmazsanız da, siz kabul etseniz de etmezseniz de Allahu Ekber en büyük Allah'tır. Siz kabul etmediniz diye, siz secdeye varmadınız diye, siz onu zikretmediniz diye o haşa büyüklüğünden, yüceliğinden bir şey mi kaybedecek? Haşa, sümme haşa. Sen bilsen de bilmesen de, tanısan da tanımasan da hep büyük olan Allah'tır. Görüp gözeten Allah'tır. İşte bir mümin, inanan adam sabahleyin yüz defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, ama öylesine demeyeceksin. Allahu Ekber dediğinde bütün varlığınla titreyeceksin. En büyüktür Allah. Tek büyüktür Allah. Her şeyiyle görüp gözeten, bütün her şeyi kuşatan. Vallahu muhidun bil kafirin. Allah kafirleri çepeçevre kuşatandır. Ve huve bi kulli şeyin alim. O Allah her şeyi bilendir. Her şeyden haberdar olan Allah'tır.
Siz bu düşünceyle, bu duyguyla sabahleyin Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber derseniz, yüz defa akşam Allahu Ekber, Allahu Ekber derseniz, aynısını söyleyenin dışında veya benzerini söyleyenin dışında hiç kimse bu amele ulaşamaz. Çok mu zor? Ama Allahu Ekber diyeceksin, müteahhitlik yaparken demirden çalacaksın. Allahu Ekber diyeceksin, betondan çalacaksın, hırsızlık yapacaksın. Sen Allahu Ekber demiş olsaydın vallahi bunu yapamazdın. Allahu Ekber diyeceksin, ruhsata imza atarken veya iskana imza atarken eksikliklere göz yumacaksın, öyle mi? Allahu Ekber diyen bir insanın kalemi haksızlığa imza atamaz. Allahu Ekber diyen bir insanın terazisi adaletsizlik yapamaz. Metresi adaletsizlik yapamaz. Allahu Ekber diyeceksin, kul hakkını yiyeceksin. Allahu Ekber diyeceksin, yetim hakkını yiyeceksin. Allahu Ekber diyeceksin, vicdansızlık yapacaksın. Allahu Ekber diyen bir insan adildir. Hakkaniyet üzere yürüyendir, kılı kırk yarandır. Çünkü her an ben murakabe halindeyim. Görüp gözeten beni görüyor, gözetiyor, biliyor. Allah her halimi biliyor, konuştuklarımı duyuyor, yaptıklarımı görüyor. Onun için mümin adam nefse uyar, beşer olması hasebiyle ayağa kayar. Yanlış yaparsa hemen büyük, güçlü ve kuvvet sahibi olan Allah hatırlar, boynunu büker, estağfirullah der. Hata yaptım ya Rabbi, hata yaptım Rabbim der. Mümin adamın hali bu. Mümin adamın duruşu bu. Yoksa sen yüz defa değil, yüz bin defa da Allahu Ekber desen, eğer kul hakkını yiyorsan, haksızlık yapıyorsan, vicdansızlık yapıyorsan, o Allahu Ekber demek başına bela olur mahşerde. Feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun. O namaz kılanlara yazıklar olsun demiyor mu Allah? Niye? Namaz kılana yazıklar olsun. Cuma kılana yazıklar olsun. Niye? Cumayı, namazı maalesef dünyasına merdiven etti haşa. Basamak kıldı haşa.
Sonuç, birileri ne görürse görsün, biz sevincimizde Allahu Ekber diyeceğiz, üzüldüğümüzde de Allahu Ekber diyeceğiz. Çünkü o sevinci yaşatan büyük olan Allah'tır. O dert, o sıkıntı, o üzüntü bana isabet ettiğinde Allah'ın büyüklüğüyle yine teselli bulacağım. Başıma bir bela, bir musibet geldi mi Allah en büyüktür. Niye gam ediyorum ki? Niye hay ediyorum ki? Mümin adam derdine dönüp şöyledir. Ey büyük olan Rabbim, bana bir dert isabet etti der.